Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere kat kat ayrılan poğaça tarifimle geldim. Şimdi malzeme listemi hemen sayıyorum. Burada iki yumurtam var. Sarısını ve beyazını ayırdım. Sarısını poğaçamın üzeri için kullanacağım. 1 su bardağı suyum var. 1,5 su bardağı sütüm var. 1 çay bardağı sıvı yağım. Burada bir tatlı kaşığı tuzum, 1 yemek kaşığı da toz şekerim var. Bir tane de instant mayam var. 150 gram margarinimi poğaçamızın ara katları için kullanacağız. 5 su bardağı unum var. Eğer ki gerekirse malzeme listeme ekleyeceğim. Şimdi poğaçamızı yapmaya başlayalım. İlk önce ılık sütlerimizi koyuyorum. Suyumu ekliyorum. Toz şekerimi ekliyorum. Bir paket mayamı ekliyorum. Şöyle hafiften karıştırıyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Yumurtamın beyazlarını şöyle hafiften karıştırmaya başlıyorum. Şimdi unumu eklemeye başladım. Burada tuzumu ekliyorum üstüne. Unu her zaman kontrollü ekleyelim. Yumurtamızın bazen büyüklüğüne göre ya da unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir.
Burada bir su bardağı daha aldım un. Şöyle yarısını ekliyorum. Kontrollü olarak. Tam 6 su bardağı unu aldı. Özlü bir hamur haline getirmemiz lazım. O yüzden biraz fazla yoğurun. Şöyle elinize yapışan bir hamur olsun. Çok sert bir hamur yoğurmayın. Şimdi mayalanmak üzere bırakalım. Benim hamurum mayalandı. Mayasını çok güzel aldım. Şöyle havasını alıyorum. Cıvık olmasından korkmayın. Sert olunca hamur güzel ve lezzetli olmaz. Bu poğaçalarınızda da böyle olsun. Her zaman yumuşak yoğurmaya dikkat edin. Şimdi ben tezgahımı biraz unluyorum ve bezelemek için tezgahıma döküyorum. 4 eşit parçaya böleceğim.
Çok güzel bir hamur oluyor. Fosur fosur. Tadı da çok lezzetli oluyor. Yani bizim evde yapıldığı gibi bitiyor. Altını unluyorum. Katını yağlayacağımız için zaten incecik oluyor. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi yağlıyorum. Şimdi diğer hamurumu üzerine getiriyorum. Şöyle çekerek birbirine yapıştırabilirsiniz. Şöyle alttakini çekerek üsttekini yapıştırabilirsiniz. Bu yüzünü de yağlıyorum. Videolarımın devamı için abone olmayı, zil butonunu açmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımın büyümesi için bu benim için çok önemli. Videolarımı atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Şöyle kıvıra kıvıra katlıyoruz.
Şöyle yapalım, biraz incelsin. Uzasın. Bunu da ikiye kesiyorum. Bunu da buzdolabıma koyuyorum. 15 dakika beklemeleri yeterli olacak. 15-20 dakika buzdolabımda hamurlarımın dinlenmesini bekliyorum. Eşit orantıda şöyle 4 parmak 4 parmak kesiyorum. Ve bunların şu bir taraflarını kapatıyorum. Bastırıyorum. Hepsini aynı şekilde koyabilirsiniz. Şöyle ağzını kapatıyorum. Hafiften bastırıyorum. Tepsime götürüyorum. Bunu da aynı şekilde. Benim poğaçalarım oldu. Şimdi ben 15-20 dakika bir tepsi mayasını alması için bekleteceğim ve bu arada diğer poğaçalarımı da hazırlayacağım. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tepsi mayasını aldırdığım poğaçalarımın üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Şöyle hafif hafif sürelim. Mayasını söndürmeyelim. Üstüne biraz susam serpmek istiyorum. 190 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda pişirelim. Benim poğaçalarım pişti. Şimdi sıcak ama yine de size göstermek istiyorum. Şöyle buradan bir tanesini alıyorum. Bakın. O kadar güzel ki. Dökülüyor bol bol. Şöyle sıcak ama yine de ben parçalamak istiyorum size. Bakın içinde kat kat. İnanın lezzeti göründüğünden daha da güzel. Yapıp da deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma lütfen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.